Suriye'de ve Irak Kürdistan bölgesinde hava harekatı. Milli Savunma Bakanlığı Suriye ve Irak Kürdistan bölgesine hava harekatı başlatıldığını duyurdu. Bakanlık harekat adının Pençe Kılıç olduğunu açıkladı. Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak Kürdistan Bölgesi ve Suriye'de Y P G kontrolündeki bölgelere hava harekatı düzenledi. Milli Savunma Bakanlığı'nın Twitter hesabından İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırıya gönderme yapılan ve hesap zamanı. Alçaklardan hain saldırıların hesabı soruluyor ifadeleri kullanılan bir paylaşım yapıldı. Paylaşımda kalkış yapan bir savaş uçağının fotoğrafına yer verildi. Anadolu Ajansı da Diyarbakır sekizinci Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan havalanan savaş uçaklarının görüntülerini abonelerine servis etti. İlk haberlere göre Koban, Derik, Tel Rıfat ve Zirkan bölgelerinde çok sayıda yer ve Tel Abyad'da bir bölge bombalandı. Y P G'nin de içinde olduğu Suriye Demokratik Güçlerinden, S D G yapılan açıklamada da iki bin on sekizdeki Zeytin Dalı Harekatı ile Afrin'den ayrılanların yoğun olarak yaşadığı Elbeylonya köyünün bombalandığı belirtildi. Londra merkezli Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, S O R, da savaş uçaklarının Koban kırsalındaki mevzileri bombalandığını belirtti. Irak Kürdistan bölgesindeki hava harekatında Kandil'in de bombalandığı ileri sürüldü. S O R, Türkiye'nin Halep, El-Rak ve El Haseke'de düzenlediği yirmi beşe yakın hava harekatında on iki S D G savaşçısı ya da Suriye askerinin öldüğünü iddia etti. Erbil merkezli yayın kuruluşu Kürdistan yirmi dört Ün haberinde, Koban başta olmak üzere birçok noktanın savaş uçakları tarafından bombalandığı iddia edildi. Yerel kaynaklara dayandırılan haberde Aynisa, Kürt Pınarı Mahallesi, Kürt Ormanlık Alanı, Cerablus Yolu ve Hilince Köyü'nün bombalandığı ifade edildi. Pençe Kılıç Hava Harekatı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan gece sıfır üç on üçte yapılan açıklamada, harekatın isminin Pençe Kılıç Hava Harekatı olduğu belirtildi ve şu ifadeler kullanıldı. P K K, K C K, Y P G ve diğer terörist unsurları etkisiz hale getirerek, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinden halkımıza ve güvenlik güçlerimize yönelik terör saldırılarını bertaraf etmek ve hudut güvenliğini sağlamak, terörü kaynağında yok etmek maksadıyla Birleşmiş Milletler Antlaşması'nın elli birinci maddesinden doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda, Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyinde bulunan ve teröristler tarafından ülkemize saldırılarda üs olarak kullanılan bölgelere Pençe Kılıç Hava Harekatı icra edilmiştir, denildi. M S B'den açıklama. Saat on üç elli'de başka bir açıklama yayınlayan Milli Savunma Bakanlığı, seksen dokuz hedefe yönelik bir operasyon gerçekleştirildiğini belirtti.
Yapılan açıklamada, teröristler tarafından ülkemize saldırılarda üs olarak kullanılan Irak kuzeyindeki Kandil, Asos, Hakurk ile Suriye kuzeyindeki Arap Pınarı, Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgelerine Pençe Kılıç Hava Harekatı başarıyla icra edilmiştir. İcra edilen Pençe Kılıç Hava Harekatı ile ülkemizi, milletimizi ve hudut güvenliğimizi tehdit eden teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, tünel, mühimmat depoları ve sözde karargah ve eğitim kamplarından oluşan ilk aşamada seksen bir, bu sabah sekiz olmak üzere toplam seksen dokuz hedef imha edilmiş, çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hava harekatı ile etkisiz hale getirilen teröristlerin arasında terör örgütünün sözde yöneticileri de bulunmaktadır. Büyük oranda yerli ve milli mühimmat kullanılan harekat sonrası tüm uçaklarımız emniyette üslerine dönmüştür. Asil milletimizin bağrından çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ülkemizin ve milletimizin güvenliği için terörle mücadeleye en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar azim ve kararlılıkla devam edilecektir, denildi. Emekli General Pekin, Suriye, Irak ve bazı yerlerde İran hava sahası kullanılmıştır. Habertürk Televizyonu yayınında konuşan Emekli Korgeneral ve Genelkurmay İstihbarat Daire Başkanı İsmail Hakkı Pekin, savaş uçaklarının hava sahasını kullanabilmesi için Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve İran'a önceden haber verdiğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Erbil Başkonsolosluğu'nun açıklamasını hatırlatan Pekin, şunları söyledi. Hem Suriye hava sahası, hem Irak hava sahası, hem de bazı yerlerde eğer Süleymaniye'ye gireceklerse İran hava sahasından da geçtikleri olmuştur. Bunu nereden anlıyoruz? Dün Erbil Konsolosluğu'nun yaptığı açıklama var. Açıklamaya baktığımız zaman Türkiye böyle bir harekat yapacağı zaman taraflara, Amerika Birleşik Devletleri'ne söyler, İran'a da söyler, bu bölgede harekat yapacağım diye hava sahasıyla ilgili gerekli koordinatları sağlar. Bunu büyük ihtimalle Rusya'yla da yapmışlardır. Erbil Konsolosluğu sadece Amerikan vatandaşlarına bu bölgelerde dikkat etmeleri gerektiğini, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem Irak hem de Suriye'nin kuzeyinde operasyon hazırlığı yaptığına dair bildiri yayınladı. Dolayısıyla tarafların haberi var. Çünkü hava sahasını kullanacaklar.